Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Bedwars oynuyoruz. Yanımda Irmak var yine. Hoş geldin Irmak.
Hoş buldum arkadaşlar.
Arkadaşlar bir önceki videomuza, yani Rainbow Friends videomuza yüz elli izlenme gelmiş ama bir tane bile, yani on like bile gelmemiş yani. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. O kadar emek veriyoruz, uğraşıyoruz. Bu arada e, videoyu ilk defa görüyorsanız Irmak normalde kız ama hesabı çalındığı için erkek hesabından, yani başka bir hesabından oynuyor.
Ve yüzümün neden böyle kirli olduğunu soracak olursanız e, hiç sormanıza gerek yok. Çünkü ben onu kendim istemiyorum.
Evet, başlatıyorum. Squat gidiyoruz değil mi Irmak?
Evet.
Okey, açtım bir squat.
Arkadaşlar, oyuna başlamadan önce size şunu sormak istiyorum. Sırada bir sorusu var. Ee, arkadaşlar en sevdiğiniz yemek ne?
Evet arkadaşlar, en sevdiğiniz yemekleri yorumlara yazabilirsiniz. Mesela böyle öğreniriz kimin ne yemek sevdiğini falan. Evet.
Belki bazen ona özel de yapabiliriz.
Irmak'cığım hangi kiti aldın?
Ee, adını
İyi.
böyle bir şey.
Arkadaşlar bu arada ben biraz hastayım, o yüzden sesim kötü gelebilir. Kusuruma bakmayın. Evet, başlıyor. Başladı.
Arkadaşlar kaçtan yazdığınızda nasıl bir yaş çıkıyor? Bunu da yorumlara yazabilir misiniz? En güzel yemeği bu
Irmak bana bir yirmi, yirmi ayrının varsa atabilir misin?
arada.
Ya da atma atma, gerek kalmadı.
Tamam.
Bedi ben bir, ilk bir taşla kaplıyorum hemen.
Hop, hop. Ben de taş aldım. Evet, Beren kardeşimiz bir simetri hastası olduğu için her tarafı taştan,
<laughs> Ya. Hocam ama taştan olmayınca da sağlam olmuyor.
öyle ama.
Ya taşla, taş ya da patlamaz blok.
Yani evet.
Hocam ama patlamaz blok da çok pahalı.
Arkadaşlar video bitmeden önce şunu söyleyeyim.
Arkadaşlar
Ee, ben de Beren'i izlemeyi seviyorsanız yorumlara yazabilir misiniz?
Arkadaşlar bu arada yeni şey gelmiş, eldiven. Eldivenim ben aslında bir kez denedim. Video dışında. Fakat çok hasar vermediğini gördüm. Bu yüzden de onu kullanmıyorum yani. Kullan, yani isteyen kullanır. Hocam ya ben kö- çok kötü düştüm.
Bok bok
Aa, bu şey haritası.
ya.
Bu şey haritası bu arada. Bu şey haritası ya.
Ne?
Pirate korsan haritası.
Anladım. Bok dok dok bok dok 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 dok.
Üf, tamam güzel, ben buradan alacağımı aldım. Çok iyi. Evet. Arkadaşlar hemen şimdi buradan ben bir e, geliştireyim, diamond alayım. Bedel armı da takalım, ne olur ne olmaz. Daha yeni başladık oyuna.
Aynen yani.
Biraz forge yapalım. Forge basalım.
Bok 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 bok.
Evet. Ben yavaştan bir zırh çekeyim derken param yokmuş. Hemen iki dakika şurada para kasacağım.
Kanka sarı yatak kırılmış.
Ne hızlı be. Harbi kırılmış bu arada. Noob mu onlar abi?
Yani ben bu kadar noob değilim. Arkadaşlar Roblox hesabımızı öğrenmek istiyorsanız yorumlara bakabilirsiniz.
Sen prosun ya.
Yani daha doğrusu çok de veririz biz.
Ben böyle bir elli abonede falan veririm bu arada. Çünkü kimse abone olmuyor. Like katan zaten yok.
Anladım.
Hocam acaba ben kılıçın şeyini yapmış mıydım ya?
Yani ben direkt valla e, şey yapabilirim. Videonun yorumuna yazabilirim.
Tamam.
Onluk bir durum olmasın yani.
Ben bir ya da chest'e koyulacak bir şey yok <clears throat> elimde. Zaten elmas jeneratörden geliyor. Ortaya birileri çıkmış. Hocam ya bu haritayı hiç sevmiyorum. Abi en sevmediğim harita da gele gele bana geldi bu arada.
Hmm. Doki doki doki.
Hocam orta çok dolu, orta çok dolu, orta çok dolu.
Evet.
Oy. Aa, bizim adamı öldürdü. Adamın sekiz gold'u varmış. Peşimde
Adamı üzül.
sekiz gold çok değil ya. Gold zaten bence öyle önemli değil. Ben bir şunları chest'ime koyayım.
Olsun.
Biraz yün alayım. Ya da yün değil.
Canım sıkıldığı için etraftan elmas topluyorum. Neden diye sormayın çünkü topluyorum.
Şuraya hafif boyumda bir şey yaptım. Tamam. Blokları elimizden attık. Ben bir bizim jeneratörü hızlandıracağım.
Niye? Adam geliyor. Ölmemem lazım. Adam geliyor.
Yaparsın ya.
Heh tamam. Oğlum sarılar ölmüş lan.
O sarılar G G.
Abi noob olursun da bu kadar da değil ama ya.
Harbi bu arada oyuna başlayalı daha altı dakika oldu.
Oldu mu lan?
Biz burada şey ee, biz burada ne çek <laughs> ne diyecek? Biz burada zümrüt çekmişiz. Adamlar adamların bedi kırılmış.
Yazık.
Harbi yazık bu arada.
Abi
Allah, adam şey çekmiş, adam zümrüt çek, ay zümrüt diyorum, elmas çekmiş adam. Yuh ya. Ben hemen burada bir azıcık şey kasayım. Ben bir demir çekeyim ya. Adamlar zümrüt çekmiş, ben daha kartonum. Karton bile değil ki bu, kağıt. Hadi hadi yüz on sekiz, yüz on dokuz, yüz yirmi. Çek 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 çek. Bunları da kim alıyor bilmiyorum ama alan alsın işte. Ben azıcık yün alayım. E, tırmak ne durumdasın? Gözükmüyorsun ortalarda. Ben bir şöyle hazırda durayım da. Orada zaten kapışma oluyor. Onlar birbirlerini yesinler. Oo. Adam bayağı iyi oynuyor bu arada.
Geldim.
Hoş geldin. Burayı keserim bu arada.
Keseriz.
Tamam, üç deyince başlıyoruz. bir, iki, üç. Arkadaşlar. Burada adamlar zümrüt çekmiş.
Evet arkadaşlar.
Biz daha burada şına şına halay çekiyoruz.
Arkadaşlar sarı G G olmuş ama ya.
Bu arada ortada böyle I diye bir adam var. I diye.
Üü.
Ona be, bu arada beraber atak yapalım o adama.
Tamam yaparız. Ama benim şu anda bir şeyler almam lazım.
Tamam, al ne alacaksan. Şunu da forge'layayım bari, bir tanecik tek kalmasın.
Ben bir kendime set çekeceğim.
sekiz tane zümrüt.
Çek.
Hemen zümrüt av- avına çıkalım.
De ben şu an bu arada keşke kılıç almasaydım, set çekebilirdim.
Ben şu anda zümrüt sek, e, zümrüt ay, elmas
Bekle Irmak, beni beklesene bir iki dakika hemen. Beraber atağa çıkalım o adama. Çünkü bizim iki demirimiz bile yani elmas etmiyor.
tamam.
Zü, elmas söyleyemedim. Hemen
Kanka ben bir şey buldum yerden.
geliyorum.
Burada da var. Bunda bunda. Ortada adam yok bu arada.
Allah Allah. Şu adam yani yok.
Vallahi evet yok.
Irmak adam te, zümrüt, zümrüt kılıcı var adamın.
Hayır.
Bu arada bizim timden de sadece
Abi vallahi züm. Kanka adam bir de nasıl ukla daldı?
o adam işte bir tık pro oynuyor. Kanka adamı al, adamı al, beni kırıyor.
Nerede? Tamam.
Helal. Kanka bu arada ikimiz kalmışız.
Ciddi misin?
Aynen. Di- diğerleri büyük ihtimal oyundan çıktı. Bizim şanssızlığımız. iki ve bilmem kaç atacağız. Gerçi diğerleri de üç kişi kalmış. Çok sıkıntı yok. Ben sana veriyorum. Sen böyle jeneratörleri falan geliştirirsin.
Tamam.
Ben bir şurayı...
Ben
Bu arada adam az daha bedi kırıyormuş.
o dur bekle. Obsidyenle kaplayacağım şu bedin etrafını.
Bence sen ilk bir şey çek. Zümrüt çek, ay elmas çek öyle.
Yok yok yaparım şimdi ben. Bed nerede lan? He tam buradaymış.
Nasıl güzel kapladıysam.
Yani
Evet.
tamam.
Bak team'e, team şeylerine bırakıyorum. Irmak al. Bunları şuraya bırakıyorum, alırsın.
Tamam alırım ben onları.
Bence hemen al, kaçırma yani.
Alırız alırız.
Orada yüze yakın şey var, taş.
Aynen gördüm.
Onlarla kaplamanı rica ediyorum.
Jeneratör alayım mı?
Diamonds'larla mı? Al istersen.
Alayım. Ee,
Hocam ortası kaynıyor bu arada.
jeneratör nerede lan? Bulamıyorum.
Sen şunları aldın mı?
Aldım. Ben kanka şu anda bir şeyler almak için bir şeyler yapıyorum şu an.
İyi tamam. Sen şey al bence. Direkt taşı al.
Taş. Tamam.
Yani benim taşlar var ya, o taşları falan kullan.
Tamam.
Al sana şunları da atayım.
Lan gerek yoktu.
Tamam. Onların hepsiyle bedin kaplamanı rica ediyorum.
Kanka şunu bir alsana bir bak. Ne kadar olmuş.
Oha. İstersen ben kaplayayım.
Sen kapla.
<coughs> Zaten çok değil bence yani taş. Yani alt tarafı dört yüz tanecik.
Kanka aşağı düştüm. Kanka adam geliyor sakın ölme. Sakın ölme.
Kanka öldüm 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 öleceğim. Adam zümrüt çekmiş. Kanka dal. dört yüz tane gitti, al senin. Biricik.
Kanka gitti gitti.
Ne gitmesi ya? Üf, Evelyn olmasaydı düşüyordum bu arada.
Düştü. Oh.
Evelyn olmasaydı ben G G'ydim. Al dört yüz tane taş gitti Irmak. Mutlu musun?
Değil.
Al sana bunları bırakıyorum. Buraya zümrüt bırakıyorum.
Tamam.
Öyle dört yüz tane derken iyiydi.
Yani. Abi bir tane daha zümrütüm olsa şu anda elmas çekeceğim he.
Atak yapacaklar zaten. O yüzden çok sıkıntı etme.
Atak mıydı lan?
En de sonunda yapacaklar yani.
Ne?
Atak.
Tamam. Adam geliyor.
Gelsin.
Gelmesin. Aşağı düştüm.
O heyecanla ben de düşerdim.
<laughs> Aha geldi. Lan adam.
Biliyorum adam hile gibi oynuyor.
Kanka pardon da buna adam denilmez. Buna direkt hile denir yani. Ağaç kaka neredesin?
Gitmiş gitmiş.
İnşallah. Peki neydi söyle bana.
Abi hemen ben bir şunları alayım. Güzel güzel güzel, çok iyi.
Bir... Tamam, şu anda bu kadar yeterli bana.
Kanka jeneratörü bir hızlandırsaydın o kadar.
Ya adam var ortada, gidemiyorum.
Gitme gitme, gel ben sana çektireceğim, gel.
Bak geliyor kanka bir tanesi.
Gelsin.
Gelmesin.
Gelsin gelsin, sıkıntı yok.
Kanka geliyor. Bas git lan. Kanka geliyor. Aa, aşağı düştüm.
O adam bu, bu arada pro. Ona hiç yani takılma.
<laughs> Peki neydi söyle bana.
<clears throat>
Canın sağ olsun.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Sana şimdi birazcık patlamaz blok atacağım.
Ne oldu? Tamam.
Onlarla benim...
Abi gelme. Bak ben bir daha ölmek istemiyorum. Gelme. Kanka adam geliyor. Gelmesin.
Tamam söyleyeyim. O da gelmeyecek ya ben söyleyince.
Gelmesin. Geldi.
Kanka bed gitti yani şu anda. Ne diyeyim ben sana daha?
Tamam hocam, tekrar kaplarız. Sıkıntı yok.
Kanka adam da hep aynı geliyor adam.
Kanka iyi ki obsidyenle kaplamışsın.
Ben gene şimdi zümrütlerden kanka obsidyen almak zorundayım.
Obsidyenlere bir şey olmadı bu arada.
İşte olmadığı için iyi, o yüzden zümrüt alıp obsidyenle kaplamak lazım. La dur, obsidyenle kaplayacağım ben buraları.
İyi al o zaman.
Eyvallah.
Hemen şunları alalım.
Kanka sen bir zümrüt avına çıksana ya.
Tamam, çıkıyorum şimdi. Ama beraber çıkalım yani çıkacaksak bu arada.
Yataklar kırıldı.
Hayda. O zaman duvar çekiyoruz Irmak. Elindeki hiçbir blok boşa gitmesin, duvar çekiyoruz.
Bu ha
Sen ne olduğunu biliyorsun duvarın.
aynen
Benim hatırlıyorsundur buraları, Kuzey Kore yapışımı.
aynen. Evet hadi o zaman mutlulukla Kuzey Kore yapmaya başlayalım.
Bu arada biz şu an gidersek ortaya büyük ihtimal G G'yiz.
Aynen.
Bir saniye geliyorum.
Kanka burası böyle taş kalsın mı?
Hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim aşkım.
Öpeyim mi? Ya da öpmeyeyim.
Öp bakayım.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni aşkım.
sekiz tane zümrüt aldım.
Geldim. Bu arada buraları falan keseceğim. üç, iki, bir başladı.
altmış sekiz tane çıkıyor kanka. Obsidyen.
Ne olmuş obsidiyeni duyamadım.
altmış sekiz tane obsidyen var.
Çok iyi.
Aynen. Ne zaman elime zümrüt geçse artık obsidyen yapmayı düşünüyorum.
Şöyle ben bir dışarıya mı çıksam diyorum. Nereden çıkacağım? Kuzey Kore'ye döndü. Heh, tamam. Bu şeyler kolay kırılır ama neyse. Ay bismillahirrahmanirrahim.
Kanka atak yapıyorlar. Gel.
Yanıyorum. Yanıyoruz Suat abi.
Oy. İkinci olduk.
Boş ver gene iyi.
Evet. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ve eğlenmişsinizdir. Irmak, ben bir seni görmek istiyorum. Videonun sonunda hemen. Gel. Videoyu burada bitirelim o zaman. Arkadaşlar umarım videomuzda eğlenmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki günlerde görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.